Haftanın özetiyle karşınızdayız. Düzce'de Haziran ayının ilk yarısında 22 anız yangını meydana geldi. İtfaiye Müdürümüz Mehmet Ali Kahraman küçük bir ateşin büyük zarara yol açabileceğini ifade ederek vatandaşlarımızı bilinçli davranmaya davet etti. Bölgemizde yaşanan yüksek sıcaklık nedeniyle daha fazla görülmeye başlayan keneyle mücadelemizi parklar, okullar, dinlenme alanlarıyla ortak kullanıma açık tüm kamusal alanlar ve kamu binaları bahçelerinde sürdürüyoruz. Mücadelemiz yaz boyunca devam edecek. Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün Düzce için 100 proje çalışması arasında yer alan ata tohumu üretimi ve yetiştiriciliği Tarım Akademisi arazilerinde başladı. İlk ekime katılan Başkanımız Doktor Faruk Özlü, dünyanın en verimli topraklarına sahip ülkemizin yıldızı Düzce olacak ifadelerini kullandı. Çocuk Üniversitemizin yaz okulu kayıtları başladı. 30 Haziran 15 Ağustos tarihleri arasında çok sayıda branşla hizmet verecek yaz okuluna 5 yaşından 14 yaşına kadar her çocuk katılabilecek. Vatandaşlarımızın önemli bir ihtiyacına cevap verecek olan Taziye Hizmet Binası ve Mezarlık Bilgi Sistemi'nin lansmanı geniş katılımlı törenle hizmete açıldı. Karne alan öğrencilerimizle Bahçeşehir Yeşil Vadi'de bir araya geldik. Yüz boyamadan spor etkinliklerine, ikramlardan açık hava sinemasına kadar birbirinden farklı etkinliklerle çocuklar doyasıya eğlendi. Kent Konseyi ve Belmek organizasyonuyla düzenlenen Evlilik Okulu projesinin son katılımcıları Jandarma Komutanlığı personelleri oldu. Eğitim programına toplam 50 jandarma personeli katılım sağlarken eğitim sonunda kursiyerlere sertifika verildi.